Sevgili Ahmet, bir yastıkta kocayın inşallah. Türkiye'nin ilk akvaryumunda bugün ilginç bir gösteri vardı. Deniz kızının aşk hikayesi. Minikler gösteriyi nefeslerini tutarak izledi.
Akvaryumda bir deniz kızı ve onun bir öpücüğüyle aşkı bulan bir erkek. İngiltere'nin senkronize yüzme sporcularından oluşan Aquabatix, dev akvaryum Turkuazoo'yu ziyarete gelenleri işte bu şovla karşıladı. Su altında müzik eşliğinde balıklarla birlikte dans eden sporculara ilgi büyüktü. Minikler gösteriyi nefeslerini tutarak izledi. Sömestri tatilini fırsat bilen aileler soluğu dev akvaryumda aldı.
Akvaryum görmek için geldim.
Değdi mi peki geldiğine?
Hı hı, değdi.
Gösteriyi beğendin mi?
Beğendim.
Gösterinin sonunda herkes memnundu.
Her yeri beğendim.
Her şeyini beğendi. Deniz kızını beğendin mi? Dev akvaryum misafirlerine sömestri boyunca farklı gösteriler sunmaya hazırlanıyor.
Şimdi kısa bir ara, daha sonra yeniden